Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah.
Sefalar getirdiniz inşallah.
Estağfurullah. Hayırlı işler size.
Çok sağ olun. Hayırlı.
Merhaba.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Allah iyilik versin.
Cümlemizi inşallah.
Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Merhabalar.
Hani baba yok mu? Ha, selamünaleyküm.
Merhaba. Hayırlı işler.
Sayın Bakanımız, nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz. Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar. Nasıl işleriniz?
Çok şükür hamdolsun. Bir şekilde devam ediyoruz.
Allah iyilik versin. Evet. Allah iyilik versin zaten.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Merhaba. Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. İyi, rahatız.
Buyurun, buyurun. Rahatsız olmayın. Buyurun, buyurun, oturun.
Yok, sağ olun, sağ olun.
Oturun.
İyi, iyisin inşallah.
İyiyiz, iyiyiz.
Hoş geldik, hoş geldik.
Şimdi şey değişti.
Yani hem gurur duyuyoruz gerçekten.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz inşallah. Al bakalım. Anılcım bu da senin. Merhaba efendim. Merhaba. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hamdolsun.
Peki. Hayırlı işler size.